Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim kombinimi yapacak. İki tane kombin yapacakmış. Bana böyle okey okey yapıyor iki saattir.
Selamun aleyküm bacım sular. Evet arkadaşlar, bugün tam olarak iki tane kombin yapacağım. Birisi yılbaşı temalı olacak, diğeri Hello Kitty temalı olacak. Çünkü benim en sevdiğim şey Hello Kitty ve koleksiyonum var.
Şimdi e, ben bunu
Evet, şimdi ben başlayacağım arkadaşlar.
şimdi ben bunu böyle normal yaptım. E, normal yaptım.
Nereden gireceğim?
Şimdi e, bayağıdır oynamadığı için unuttu.
<laughs>
Çünkü e, L G S'ye girecek bu sene. L G S'ye gireceği için maalesef telefonla el koyuldu. Şu an tuşlu telefon <laughs> kullanıyor kendisi. Ama Nokia değil, Samsung.
Arkadaşlar tamam.
Evet, <laughs> devam ediyorum.
Ama tuşlu, ay Nokia ile Samsung arasında da çok fark var arkadaşlar.
Ha valla.
Neyse.
<clears throat>
Öncelikle bu yüz de çok güzel ama bu da çok güzelmiş. Ben evet bunu tercih edeceğim ilk olarak.
Yılbaşı temalı mı başlayacaksın?
Saça geldik.
Bunun
Saç, saçların hepsi çok çirkin.
ya nasıl bunlar bunlar çok iyi bence. Benim en sevdiğim saçlar bunlar <laughs> zaten.
Tamam arkadaşlar, ben bunu yapacağım.
Evet, saç rengi.
Evet arkadaşlar, bugün okula geç kaldım. Bunu bu yapacağım. Çok güzel. <gasps> Yok, bu yapacağım, bu daha iyi.
Bence de. Çünkü onun birleşimi zaten.
Uf. Slay. Çok güzel oldu ha. Bakayım başka atlar var mı?
Altlar böyle. Ya bol paçalar benim çok hoşuma gidiyor.
Ben asıl Hello Kitty'li için çok heyecanlıyım.
Çünkü kendisi Hello Kitty delisi arkadaşlar. Her şeyin Hello Kitty var. Hacı Yatmaz, figür.
Evet. Evet, odamdaki her şey Hello Kitty'li arkadaşlar.
Evet.
Eldiven. Aa, eldiven. Bu, bu nasıl?
Ben bunu kullanıyorum genellikle. Şey de var bak, aşağı biraz in. Bu da güzel.
<gasps>
Şu da var şeyin. Hangisi beğenirsen onu yap. Ben karışmıyorum. Bu ne?
Ay.
<laughs> Bu da güzel gibi. Yani sen bilirsin. Süt.
Bunun burunları uzun olmasaymış.
Evet ya. O çok yani değişik olmuş bence. Olmasaymış <laughs> keşke.
Neyse, ben eldiven takmayayım arkadaşlar.
Kış gününde eldiven takmamak. Evet.
Ama ne yapalım, bizim buraya sanki kar yağıyor.
Evet, yerimizin adını söyleyemiyoruz maalesef. Çok söylemek isterdim ama.
O zaman illa bir eldiven takmam gerekiyorsa bunu takayım.
Sen bilirsin ya, zorunda değilsin.
Keşke şunu alabilseydik.
Ona bir tıklasana.
Ha, ben bunu almam ya. Bu erkek. <laughs> Gözlük ben pek kullanmıyorum. Ama takmak istiyorsan aa güzel oldu. Ben sakız kullanıyorum.
Bu ne? Oha, ben bunu birazdan kullanacağım.
Ben hep sakız kullanıyorum. Ecrin ablam deliriyor. Zaten atkısı var kardeşim.
<gasps>
Niye atkı?
Arkadaşlar.
Onun kulaklığı falan mükemmel. Hello Kitty'nin. Kendi paketini almıştım Hello Kitty'nin. Yani ben de seviyorum da Ecrin ablam bu kadar delisi. <gasps> Wow, inanamıyorum, mükemmel yapmam yani.
Bence bu çanta da güzel oldu. Ben saçını değiştirmeyi düşünüyorum.
Bence güzel oldu. Yürüyüş değiştirecek misin?
O ne?
Bunlar.
Yok.
Burada yeni yürüyüş geldi.
İlk bir saçını yapayım.
Onu da ben hemen aldım. <laughs>
Ay.
O güzel oldu. Bu olmadı. <laughs> Renklerini de değiştirebilirsin bu arada. Tekrardan söyleyebilirim. Bu da güzel oldu. Bu tabii ki canım saçım benim. Bu da çok güzel oldu. Chrome'nin. Ben şunu da kullanıyorum. Hoşuma gidiyor yani. Ama alttakiler biraz dandik. Oyunun en başında verilenler.
Arkadaşlar güzel bir saç seçmem lazım.
Bu arada arkadaşlar ya öf, önceden biz böyle oyuna girdiğimizde ilk başladığımızda böyle günlük görevleri falan açmak için yaptığımızda normal dandik dandik eşyalar veriyordu. Şimdi bir gireyim dedim, yeni bir hesap açayım dedim. Ee, girdiğimde baktım bedava bisiklet veriyor ya.
Bu güzel oldu mu?
Bence güzel oldu bu arada. Hoşuma gitti benim.
Evet arkadaşlar, kaydediyorum.
Kaydet. Nereye kaydedelim? Şuraya kaydedebilirsin.
Buna mı basayım?
Evet.
Evet arkadaşlar, kombinimiz böyle oldu. Şimdi bu kombinimi puanlayın arkadaşlar.
Evet, yorumlarda bekliyoruz.
Hello Kitty'li, evet Hello Kitty'li kombine geçeceğim. İlk şunu yapalım.
Evet, şimdi Hello Kitty'li kombinimize Ecrin ablamın deli olduğuna başlıyoruz.
Benim en çok istediğim
Ama zaten o maskeyi takarsan tüm yüzün kapanacak.
olsun, onu ayarlayacağız. Şimdi ilk olarak şimdilik bir yüz bir dursun bir yüz.
Evet.
Beğenmezsem yüzü değiştiririm. Gerçi ben yüzü çok önemsemiyorum da.
E, bence yüz en önemlilerden birisi benim fikrimce.
Ay bu ne?
Yani yüzün dandikse mesela o kreatörlere veriliyor ya.
Ay.
Öf. Allah'ım inşallah bir gün kreatör olurum. Amin. Amin de kız.
O ne? Amin.
Amin de be.
O ne?
Amin de ne olur.
Amin.
Ah. Aşağıda Hello Kitty'nin kendi kıyafeti var. Ben onu kullanıyorum. Bu bedava verildi. Bak.
Yok, çok tatlı değil.
Tatlı. Ne?
Çok tatlı iş.
<gasps>
Ne oluyor? Ne oluyor?
Hello Kitty'li kombinsiler, buradakiler çok çirkin ya. Arkadaşlar.
Nasi bu çok güzel arkadaşlar. Bunu beğenmiyor. Pembemsi de olabilir yani. Ne olacak?
Sence bu mu? Yoksa bu mu?
Üstteki bence. Ben bunu çok seviyorum. Keke. Çok iyi bence.
Bence de.
Aşağı in. Evet. Geldik buraya. Şimdi bakıyoruz. Olduğu gibi. Hello Kitty'nin kendi altı da var. Şurada.
Çirkin.
Ya o taç gibi şeyler gözükmese iyiydi bu arada.
Oyun bize tesettürlü olun diyor.
<laughs> Bak şurada yapmak istersen şöyle bir şey var.
Ne?
Şöyle bir şey.
Bu ne?
Ben bunu önceden çok kullanıyordum.
Ben bu kombini aksesuarlarla güzelleştireceğim. Ana ben saçı yapmayı unuttum.
<laughs> En önemli şeyi unuttu ya. İnanamıyorum. Hello Kitty'nin kendi saçı var mıydı arkadaşlar?
Slay.
Var mıydı? Hatırlamıyorum.
Bence bu çok güzel oldu.
<laughs> Bir yerlerden ses geldi. Nasıl güzel oldu be. Bunu pembeye boyayabilirsin boyamak istiyorsun.
Bu daha mı iyi ki?
Bu kuzenimin kendi hesabındaki saçıydı. Ben karışmıyorum hangisi hoşuna gittiyse. Rengi mi çıkarmak istiyorsun?
Aha.
Böyle oluyor. Bence çok güzel.
Ama bu da çok pembe.
Tamam, rengi kendin yapabilirsin. Bu kendi ana rengi. Oy.
Hayır ya. Çok kötü, bu ne? Çık buradan, nasıl çıkıyorum?
Bak böyle bir şey var ama bu kendi saçı gibi. Bu çok pembe bir şey var. Böyle bu kadar.
Hmm. Başka saç seçeceğim.
Tamam. Renklerini değiştirebilirsin. Tekrar hatırlatayım yani.
Neyse böyle beyaz kalsın.
Tamam, beyaz kalsın.
Beyaz kötü değil ya.
Bence de ben beyaz kullanıyordum bunu.
Evet arkadaşlar.
Şimdi aksesuarlara geldik. Kulaklıkta delireceksin şimdi.
Biliyorum, onu gördüm. O aklımda, evet.
Çok mükemmel ya.
Çok güzel ya, ağlayacağım. Ama ben kombini değiştirmeyi düşünüyorum bu arada.
Değiştirebilirsin sonra. Bunun eldiveni var mıydı hatırlamıyorum.
Olsun, bu eldiven slay.
Tom'un ay- bunun kendi ayakkabısı da var. Yani Hello Kitty'nin. Bu ayakkabıya ben bayılıyorum. Mükemmel ya. Arkadaşlar keke çok iyi. Bu kendi ayakkabısı. Hello Kitty'nin.
İyi de Hello Kitty ile alakalı bir şey yok ki orada.
Şurada kurdelesi var ya, ondandır. Ama bence kekenin ayakkabısı üf, mükemmel ya.
Keke kim?
Ya paketin adı.
Ben bunu seçtim.
Arkasından K çıkarıyor. Ama normal düz yürüdüğümüzde. Böyle çıkarmaz çünkü yürüyüşümüz farklı. Yürüyüşün bunu kalmasını istiyor musun? Hello Kitty'nin yüzünü takacak mısın?
İlk Hello
Her şeyi de <laughs> soruyorum. Güzel oldu bence. Yani.
taksam mı arkadaşlar? Bence takmayayım, kulaklığımız var.
Bence de takma. Ben zaten onu pek istemiyorum. Yani sevmiyorum. Ben zaten bu arada Hello Kitty'nin paketini hem e, kulaklığını sevmiştim hem de kıyafetini sevmiştim.
Ben burada kıyafeti değiştireceğim.
Ondan kıyafeti değiştirecekmiş hanımefendi. Normal çok güzel. Nasıl beğenmedin vallahi ya. Siz beğeniyor musunuz? Seviyor musunuz? Yorumlara yazın.
Bence de güzel ama neden değiştiriyor? Ay bu ne? Niye değiştiriyorum biliyor musun?
Hayır, ben ondan bahsetmiyorum. Şey hani normal Hello Kitty'nin kendi paketinden çıkan var ya. Onu nasıl beğenmedin? Onu akıl edemedim şu an. Şundan bahsediyorum. Mükemmel ya. Nasıl beğenmezsin?
Nope.
No. Eldiven seçmiştim. Yani. Yani de pek güzel değil gibi ama sen seçiyorsun tabii ki. Karışmıyorum.
Bu daha iyi.
Bence de bu daha iyi. Bu da güzel. Aslında eldiven rengini değiştirebilsek, böyle pembe falan yapsak daha güzel dururdu da.
Evet ama yine de bunu seçeceğim.
Tamam. Bence de bu güzel bir eldiven yani.
Evet. Bence kombinim bu kadar yeterli.
Yürüyüş değiştirecek misin?
Hmm. Ben yüzümü değiştireceğim.
Yüzünü değiştirecekmiş.
Ay bu ne?
<laughs> Bu yüz de kekenin çok iyi. Bu yüzü de çok seviyorum. Bu yüzü de çok seviyorum.
Bu, bu yüzü Roblox'tan çalmışlar galiba.
Olabilir bu arada. Cidden.
Bu da çok güzel. Ben de bunu çok seviyorum.
Bence bu.
Tamam. Kombinimizi nereye kaydedelim biliyor musun?
Buna kaydedelim.
Hayır hayır. Anı kalsın. Şuna kaydedelim. Eskiden kalma onlar. Evet.
Evet arkadaşlar. Bu kombinlerim bu kadardı.
Kombinimiz.
Öykü sen kombinlerimi puanla hadi.
Ben ilk kombinine önce bir geçelim ilk kombinine. Bu ilk yılbaşı temalı kombin. Yürüyüşünü değiştirmedin. Ha, değiştirmişsin tamam. Aynısı kalmış. Benim en sevdiğim yürüyüş bu zaten. Şimdi saçını beğendim. Beğendim yalnız.
<laughs>
Ayakkabısı tabii ki çok güzel. Ben normalde bunu kullanmak için almıştım o şey pateni ama böyle normal paten çıktığı yerde çok yavaş ilerlediği için kullanmıyordum. E, pateni de beğendim yani açıkçası. Kombin ikisinin duruşu da güzel bence. Yani benim verdiğim ya on ya da dokuz olurdu.
Niye bir puan kırıyorsun?
Onu şey biraz çantadan.
Bakın, aa çanta mı? Olabilir evet. Ama kesinlikle bir puan kırılmaz o çantadan.
Bilmiyorum, bence güzel gibi. Şimdi ikinci kombin. İkinci. İkinci benim çok hoşuma gitti bu arada. Çok sevdim. Buna onda on <laughs> veriyorum tabii ki. En sevdiğim şeyleri kullandım zaten. O yüzden benim için onda on bir şey.
Bence de güzel arkadaşlar. Bakın şöyle.
Siz de ikisini birinci kombin, ikinci kombin diye yazarak yorumlara yazarsanız seviniriz, mutlu oluruz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Hepinizi çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya eğer elli like gelirse elli like gelirse böyle farklı içerikler çekeceğiz. Bacı sular
Aynen gelir, aynen aynen. Evet evet aynen.
gelecek.
<laughs>
Gelmezse hepinizin evini T N T ile patlatırım arkadaşlar.
Evet, hepinizin evini bulup T N T ile patlatacağız arkadaşlar.
<laughs>
O yüzden abone olun, like atın.
Evet, bir de size güzel bir bilgi konuşamadım.
<laughs>
Size güzel bir bilgilendirme yapayım. Bugün Perşembe, yarın Cuma, yani okulun son günü, hafta sonuna giriyoruz. <laughs> İyi tatiller şimdiden. Bu mutlu bir haberdi yani, yarın okulun son günü.
Evet. Evet ya, benim için güzel değil bu arada. Ben okulumu seviyorum. Çünkü canım bir tane kankam var. Çok eğleniyorum teneffüslerde.
<laughs>
Yanımızda bir kişi daha var tabii ki. Üç kişi geziyoruz. Onu da çok seviyorum.
Bu arada Öykü'nün evini... Aa, girmeyelim de. Öykü'nün evi mükemmel bu arada. Ben aşık falan oldum o dere... Ananı.
<laughs>
Aşık falan oldum o derece. Bir de oynamayı bilsem neler olacak. Öyle. Öptük arkadaşlar. Mua, bye.
Bye.